Arkadaşlar merhabalar, ben Veysel Hoca. Yeni konuya başlıyoruz, yeni üniteye başlıyoruz. Kuvvet ve hareket ünitemizin ismi. Hemen ders kitabımızdan isterseniz bir özetleyelim. 9. sınıf ders kitabımız. Hemen şöyle göstereyim. Elinde olanlar benimle beraber takip edebilirler. Yoksa PDF'den indirebilirsiniz. İnternette vardır. Evet, 9. sınıf ders kitabı şudur yani ders kitabı. Bu senenin kitabı arkadaşlar bu. Bu yılın kitabı. Hemen kuvvet ve hareket ünitemize geçelim. Madde özellikleri ünitemizi bitirdik. Şu kadar sayfayı bitirdik yani. Sayfa 109'dan başlıyor ünitemiz. 108'den başlıyor. Şimdi sorularda gelecek olan kavramları iyice öğrenmemiz lazım. TYT'de sorulan daha çok sıra, sürat, hız, yer değiştirme, konum, aralarındaki fark nedir? Onlar soruluyor daha çok. Yani her sene de geliyor hemen hemen. Süratle hızın farkı nedir? Yer değiştirme alınan yolun farkı nedir? Vesaire vesaire. Peki hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle hareket çeşitleriyle başlayalım. Peki hareket neymiş tanımı? Biraz uzunca bir özet yapacağım. Önemli bunlar. Cisimlerin zaman içerisinde bulundukları yerler değiştirmeleri hareket olarak tanımlanabilir. Zamanla yer değiştiriyorsa hareket ediyor yani. Düz bir doğrultu üzerinde kütle merkezi de dahil bütün noktaları eşit miktarda ilerleyen cisimlere öteleme hareketi. Şu öteleme hareketi bakın arkadaşlar. Çizdim buraya. Kütle merkezi yerden sabit kalacak. Sadece öteleme hareketi. Bu öteleme hareketi. Peki başka ne demiş? Kütle merkezinin yeri değişmemek şartıyla sabit eksen etrafında dolanan cisimlere dönme hareketi. Şu dönme hareketi bakın. Sadece dönme hareketi yapıyor. İki nokta arasında gidip gelme hareketi yapan cisim titreşim hareketi yapar. Bir yayın ucuna kütle bağladın. Bir miktar sıkıştırdın denge konumundan bıraktın. Gidip gelme hareketi yapıyor ya. Titreşim hareketi yani bunun adı. Salıncakta sallanan çocuk da titreşim hareketi yapıyor. İki nokta arasında gidip gelme hareketinin adına biz ne diyoruz? Titreşim hareketi diyoruz arkadaşlar. Peki tek hareket mi? Öteleme, dönme, titreşim. Mesela yerde yuvarlanan topun hareketini dönme artı öteleme deriz. Mesela burada örnekler vermiş bakın dikkat ederseniz. Hareket demiş. Öteleme, dönme, titreşim hareketlerine örnek vermiş. Sorularda gelecek bunlar. Okun hareketi, öteleme hareketi. Dönme dolabının hareketi, dönme hareketi. Saz telinin veya gitar telinin hareketi de titreşim hareketidir. Peki aynı anda yapanlar yok mu? Var. Örnek vermiş burada hemen. Çizmişim. Topun hareketi dönme artı öteleme. Peki bungee jumping. Ne bu sporun ismi? Bungee jumping. Doğru söylüyorum değil mi? Peki bu adam hem öteleniyor hem de titreşim hareketi yapıyor bakın. Bu halat var, esnek halat var. Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Titreşim hareketi yapıyor hem de öteleme hareketi yapıyor. Öteleme artı titreşim. Peki şu gondol mu diyorlar buna Luna Parklardaki hareketi? Gondol diyorlar herhalde değil mi? Gitme gelme hareketine ne diyoruz biz? Hem öteleme hareketi yapıyor. Pardon, hem dönme hareketi yapıyor hem titreşim hareketi yapıyor. İki nokta arasında gidip gelme hareketi. Salıncakta sallanan çocuk hangi hareket yapıyor derlerse dönme artı titreşim hareketi yapıyor deriz arkadaşlar.
Peki hareket türlerimiz bunlar. Peki devam ediyorum özetlerle. Evet, en önemli yer burası bakın. Peki konum ne demek konum? Bir cismin konumu ve yer değiştirme miktarı gibi nicelikleri tamamlamak için seçilen sabit noktaya referans noktası denir. Konum vektörü referans noktasından bir cismin bulunduğu noktaya yönlü uzaklıktır demiş. Burada bakın. Mesela ebe burada. Sobe oynayan çocukların örneğini vermiş burada. Bu buraya saklanmış, bu buraya saklanmış, bu buraya saklanmış, bu buraya saklanmış. Burada referans noktası kim? Ebe. Bunun konumu şu. Bunun konumu şu. Referans noktasından cisme çizilen vektöre biz ne diyoruz? Konum vektörü diyoruz. Neyle gösterilir? X vektörüyle gösterilir arkadaşlar. Vektörel büyüklüktür. Bakın konum vektörel büyüklüktür. Peki konum vektörünün büyüklüğü SI'da metredir. Vektörel büyüklük olan X vektörüyle gösterilir. Görebiliyorsunuz değil mi? Peki konumu şöyle göstermiş. Ben daha da açayım onu. Sayı doğrusu üzerinde gösterebiliriz demiş. Şurası artı 10, artı 20, artı 30. Referans noktamız burası olsun. Artı x, eksi x sayı doğrusu üzerinde olsun bunlar. Şurası eksi 20, şurası eksi 10, şurası artı 10, şurası artı 20, şurası artı 30 falan olsun. Şu anda K cismi burada bulunuyorsa, L cismi de burada bulunuyorsa, L cisminin konum vektörü nedir diye çizin derlerse size ne diyeceksiniz? Referans noktasından K'ya çizilen vektör K'nın konum vektörü, XK konum vektörü dersin bana. K'nın konum vektörü bu. Peki L'nin konum vektörü nedir? Referans noktasından buna çizilen vektör de XL konum vektörüdür dersin. Konum vektörü demek bu demektir. Referans noktasından çizilen. Peki çembersel hareket işleyeceğiz. O da ne diyeceğiz mesela konum vektörüne biz? Mesela ipin ucuna bağlanmış cisim döndürülüyor mesela. Döndürülüyor. Hız vektörü bu. Bunun konum vektörü nedir? Referans noktası burası. Referans noktasından buraya çizilen, cisme çizilen vektörün ismi de konum vektörü. Biz ona ne diyeceğiz? Yarıçap vektörü diyeceğiz ya çembersel harekette. Bu da konum vektörüdür aslında bir nevi yani. Öyle değil mi? Pekala, başka? Konum vektörü bu. Burada referans noktası seçiniz demiş. A'yı referans noktası seç. İşte A'dan K'ya çizdiğin K'nın konum vektörü çiz. L'nin konum vektörünü çiz. M'nin konum vektörünü çiz. Örnekler vermiş burada. Bayağı örnekler vermiş yani bildiğin. B'yi referans noktası seçersen buradan çizersen eğer L'nin konum vektörü bu sefer B'ye göre bu olur. Falan filan. M'nin konum vektörü bu olur falan demiş yani. Peki A referans noktası seç. B referans noktası seç. Konum vektörlerini çiz falan demiş yani burada. Evet, geçiyorum. Konum vektörü bu. Pekala. Alınan yol ile yer değiştirme çok karıştırılan kavramlardır. Neymiş? Benim altını çizdiğim yerler çizseniz yeter arkadaşlar. Uzun uzun okumanıza gerek yok. Alınan yol yönden bağımsız olarak kat edilen yolun uzunluğunu ifade eder. Alınan yol bu. Yörüngeden bağımsız, yönden bağımsız. Ama yer değiştirme ise bir hareketlinin ilk konumundan son konumuna doğru en kısa yol boyunca çizilen yönlü uzaklığa yer değiştirme denir. Yer değiştirme vektörel büyüklüktür. Delta x ile gösterilir. Son konum eksi ilk konum. Mesela alınan yolla yer değiştirmeyi şöyle özetleyebiliriz. Doğu yönünde gittin 40 metre. Birden kuzeye yöneldin.
Kuzeye doğru 30 metre yol aldın. Toplam 70 metre yol almış oldun ama yer değiştirme ne kadar? 90 derece ise bu açı tabii ki. Delta x yer değiştirme vektörün kaç metredir? 50 metredir. 3, 4, 5'ten geliyor. Peki aldığı yol 70 metre ama yer değiştirmesi 50 metre diye tabir ederiz. Alınan yolla yer değiştirmenin farkı budur. Başka önemli yer neresi var burada? Altını çizdiğim. Evet. En çok sorulan yer. Sürat ve hız. Arkadaşlar sürat bir cismin birim zamanda aldığı yoldur. Bakın aldığı yoldur. Hız ise bir cismin birim zamanda yaptığı yer değiştirmedir. Sürat skalerken hız vektörel büyüklüktür. Aman unutmayın ha. Peki süratin formülü neymiş? Alınan yol bölü zaman. İlk V eşittir x bölü t. Skaler. Bu sürat. Peki hız neymiş? Yer değiştirme bölü zaman. V vektörü eşittir delta x bölü delta t. Bunun da birimi metre bölü saniye. Bunun da birimi metre bölü saniye. SI birim sisteminde. Ama sürat skalerken hız vektörel. Alınan yol bölü zaman sürati verir. Yer değiştirme bölü zaman da neyi verir? Hız verir. Bunu bilmemiz lazım. Peki her zaman hızla sürat farklı kavramlar mıdır? Hayır efendim. Bazen hızla sürat aynı anlamda kullanılabilir. Nasıl yani? Doğrusal bir yolda sürekli aynı yönde hareket eden hareketlilerin süratiyle hızının büyüklüğü birbirine eşittir. Bırak burası önemli. Altını çizmişim. Doğrusal yolda peki aynı yönde hareket ediyorsan eğer, hiç yön değiştirmiyorsan eğer, buradan buraya kadar gittin ve aldığın yol da x kadar, yer değiştirmen de x kadar yani. Yer değiştirmeyle alınan yol aynı olabilirmiş bazen yön değiştirmiyorsa eğer doğrusal yol üzerinde. Araçlarda hız göstergesi olarak adlandırılan gösterge aslında sürat değerini gösterir. Daha önceki yıllarda sorulmuş. Arabanın hız göstergesi değil, doğrusu nedir? Sürat göstergesidir arkadaşlar. Sürat göstergesidir. Doğrusu. Peki burada bayağı çevrim yaptırmış. Benim oğlum 7. sınıfa gidiyor. 6. sınıftayken bunları yaptırıyorlar şu anda. 6. sınıfta bol bol kilometre bölü saatten metre bölü saniyeye çevrimi bol bol yaptırıyorlar. Ta 6. sınıfta bunu yaptırıyorlar. Bolca örnek çözdürüyorlar hatta. Peki 1 kilometre bölü saat 1 kilometre 1000 metre. 1 saat 3600 saniye olduğuna göre sadeleştirirsen cırt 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 10 bölü 36 metre bölü saniye. Demek ki neymiş efendim? 1 kilometre bölü saat eşittir 10 bölü 36, hatta 5 bölü 18 diyebilirsin buna istersen. Nedir? Metre bölü saniyedir. Peki bazı çevrimler vermiş burada. Mesela 10 metre bölü saniye 36 kilometre bölü saattir. Neden? Hız birimleri arasında eğer tam bunun tersini çevirirsen eğer 1 metre bölü saniye 3,6 kilometre bölü saat değerine eşittir. Ama 1 kilometre bölü saat derse o da 10 bölü 36 değerine ya veya 5 bölü 18 metre bölü saniye değerine eşittir. Metre bölü saniyeden kilometre bölü saate geçerken neyle çarparız? 10 çarpı 18 bölü 5. Peki ne gelecek buradan? 180 bölü 5'ten 36 gelecek değil mi? Ama kilometre bölü saatten metre bölü saniye geçerken ise 72 çarpı 5 bölü 18 diyeceksin. Peki ne gelecek orada? 72, 18, 4 gelecek. 4 kere 5 20 metre bölü saniye mesela.
Peki 40 metre bölü saniye neyle çarpacağım? 18 bölü 5 ile çarpacağım. Çarparsan ne gelir? 36'nın 4 katı gelir. Yani 144 gelir. 180 km bölü saat çevirirsen de 180 çarpı 5 bölü 18'e çarparsın. 18 180 10 kaldı. 10 kere 5'ten 50 metre bölü saniye olduğunu bulursun. Bu çevrimler önemli. Evet. Başka. Özete devam. Yörüngenin tanımı neymiş? Yörünge hareket esnasında izlenen yoldur. Hepsini çizmenize gerek yok. Hepsini okumanıza gerek yok. Okursanız bile siz nerenin önemli olduğunu anlamazsınız zaten. O yüzden benim çizdiğim yerleri çizin yeterlidir arkadaşlar. Bu gayet de güzel bir özet. Önemli yerler buralar çünkü. Ben hepsini okuyorum sizin için. Sizin hepsini okumanıza gerek yok. Evet. Doğrusal hareket. Hareket çeşitlerine geçti şimdi. Hareket çeşitlerine geçti. Hepsini yapalım mı bilmiyorum ama. Düzgün doğrusal hareket. Arkadaşlar, düzgün doğrusal hareketin sen sabit hız hareket olduğunu bilmen gerekiyormuş. Peki neden? Doğrusal hareket sabit hızla yapılıyorsa düzgün doğrusal hareket veya sabit hız hareket olarak tanımlanır. Burada düzgün kelimesi hızının büyüklüğünün değişmediğini yani sabit hızla hareket ettiğini anlatır. Yani düzgün doğrusal demek sabit hız hareket demektir. Yani eşit zaman dilimlerinde eşit yollar alır. Eşit zaman dilimlerinde eşit yollar alan harekete biz ne diyoruz? Sabit hız hareket diyoruz dolayısıyla. Her sene soruyor arkadaşlar bakın. Bir tablo veriyor. Bunun işte hız zaman grafiği nedir? Konum zaman grafiği nedir falan diye. Buradan şunu anlıyoruz. 5 saniyede 30 metre yer değiştirdin. Sonraki 5'te bir 30 daha. Sonraki 5'te bir 30 daha. Sonraki 5'te bir 30 daha. Hep eşit zamanlarda eşit yollar almışsın kardeşim sen. Demek ki sabit hızla gidiyorsun yani. Sabit hız hareketinin de konum zaman grafiği nedir efendim? Şudur. 5'te 30, 10'da 60 falan. Eğimin sabitse zaten buradan demiş ki konum zaman grafiğinin eğimi hızı verir. Eğim eşittir. Zaten V'nin tanımı delta x bölü delta t değil miydi arkadaşlar? Bu da eğim demektir işte. Konum zaman grafiğinin eğimi hızı verecek. Eğim sabit olduğundan hız da sabittir dersin yani, öyle değil mi? Peki buradan hız zaman grafiğine geçseydin nasıl bir grafik çıkacaktı buradan sana? VT grafiğine geçseydin eğer sabit hız hareket yapacaktın. Peki eğimin ne kadar? 150 bölü 25 veya 30 bölü 5. Kaç gelecek oradan? 6. Hep hızın sabit ve 6 metre bölü saniyeymiş demek ki senin. Tüm zamanlar boyunca. 5, 10, 15, 20, 25 falan diye gidiyor ya. Hız zaman grafiğinin altına kalan alan da aldığı yolu verir. Burada aldığın yol 5 kere 6 30. Burada aldığın yol 30. Burada aldığın yol 30. Burada aldığın yol 30 diye gitmemiş mi? Bu tablo bize bunu gösteriyor işte. Konum zaman grafiğinin eğiminden hıza geçersin. Hız zaman grafiğinin alanından da konuma geçersin. Geleceğiz bunlara daha fazla. Evet. Bir önemli konum zaman grafiğinin eğimi hız verir. Bildik mi? Bildik.
Evet. Arkadaşlar zamanı gelince, yeri gelince tekrar özetlere devam edeceğim. Ha. Ortalama hız ve ortalama sürat değerleri de önemli. Peki alınan toplam yolun geçen toplam zamana oranına ortalama sürat, yapılan yer değiştirmenin geçen toplam zamana oranına da ortalama hız adı verilir. Ortalama sürat skalerdir. Ortalama hız vektöreldir. Peki yol bölü zaman dersen, toplam yol bölü zaman dersen ortalama sürat verecek sana. V ortalama. Ama toplam yer değiştirme bölü toplam zaman derse de sana neyi verecek? İşte ortalama sürati verecek sana. Vektöreldir ortalama sürat, ortalama hız vektöreldir, ortalama sürat skalerdir diyebiliriz. Aynen normal hızla süratin tanımları gibidir yani. Peki. Ha, yeşil dalga gelecek şimdi. Yeşil dalga soruda gelecek. Hemen burada verelim onu. Her geçen gün daha fazla kalabalıklaşan ve araç sayısı artan şehirlerde trafik sıkışıklığı daha büyük bir sorun hale gelmektedir. Bu sorunu ortadan kaldırmak için farklı tedbirler alınmaktadır. Trafiğin düzen içerisinde akması için geliştirilen çözümlerden birisi yeşil dalga uygulamasıdır. Yeşil dalga uygulamasında ilgili yol güzergahında sürat limiti, hız limiti değil ha, sürat limiti levhaları bulunur. Levhalarda yazan değerdeki ortalama süratle hareket edersen trafik ışıklarına yakalanmazsın, kırmızı ışığa yakalanmadan, denk gelmeden ilerlemesi planlanmıştır. Belirtilen değerde ortalama sürat ile hareket edilirse kırmızı ışığa denk gelmeden yolculuk yapılabilir. Peki amacın nedir? Dur kalk yapma, dur kalk yapma, yakıt tasarrufu sağla, zaman tasarrufu sağla demektir. Peki. Son olarak ivmenin de tanımını verelim. Devam edeceğim arkadaşlar. İvme neymiş ivme? Hızla birim zamanında meydana gelen değişikliğe ivme denir. Ha, hızdaki değişikliğe, hızda değişme varsa ivme var. Değişme yoksa ivme yok. Vektörel büyüklüktür. A sembolüyle gösterilir. İvmenin SI'deki birimi de metre bölü saniye karedir. Neden? Çünkü ivme dediğin şey delta V bölü delta T'dir. A eşittir delta V bölü delta T ise kardeş, birim zamanda hız değişimi. Bak sürat değişimi değil ha, hız değişimi. Peki zaten hızın birimi metre bölü saniye. Bir daha saniye bölersen ne gelecekmiş birimimiz? Metre bölü saniye kare. Vektöreldir ivme, unutmayasınız ha. Peki. Bu kadar yeter. Bir ara verelim. Zamanı geldiğinde tekrar döneceğim özetlere. Zamanı geldiğinde, sorusu geldiğinde döneceğim tekrar. Evet. Bayağı özet oldu yahu. Ama iyi oldu bence. Hareketin bilmen gereken şeyler bunlar zaten yani. Sorularda hep bunlar çıkacak yani. Pekala başlayalım mı sorularımıza? Hızlı hızlı gidelim o zaman. Hareket ile ilgili yukarıdaki niceliklerden kaç tanesi skalerdir demiş. Skalerdir. Yer değiştirme, vektörel, konum, vektörel, hız, vektörel, ivme, vektörel, sürat, skaler. Kaç tane skaler? Bir tanesi. Sürat skaler. Bak vektör işaret koyduklarım hep vektörel niceliklerdir. Unutmayın.
Peki ikinci sorumuz yeşil dalga sorusu geldi işte. Özellikle şehir içi yollarda birbirini takip eden trafik lambalarında sürekli kırmızı ışığa yakalanmak hem zaman kaybı olarak hem de yakıt kaybı olarak karşımıza gelmektedir. Bu durumu önlemek için oluşturulan koordine trafik sinyalizasyonuna ne ad verilir? Yeşil dalga. Hemen herhalde yapıştırdık yani. Özet yaptık ya, o yüzden hızlı geçiyorum arkadaşlar. Günlük hayatta gerçekleşen hareketleri izledikleri yörünge ve hareket türlerine göre öteleme, öteleme, dönme, titreşim hareketi gibi hareketler yaparlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde hem öteleme hem titreşim, hem öteleme hem titreşim hareketi vardır demiş. Bu hareket sadece titreşim hareketi. İki nokta arasında gidip gelme hareketinin adı neydi? Titreşim hareketi. Peki bu? Bu da titreşim hareketi. Titreşim hareketi. Peki titreşim artı dönme hareketi diyebiliriz buna. Peki burada ne var? Dönme artı öteleme var. Dönme derken yani dünyanın bu yörüngede izlemesine öteleme hareketi diyoruz. Ama dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi de var. Dönme artı öteleme diyebiliriz buna. Öteleme. Arabanın hareketi sadece öteleme. Peki arının kanatlarını çırpması titreşim ama ilerlemesi öteleme. İşte bu titreşim artı öteleme. Titreşim artı öteleme. Nerede var? Arının kanatlarını çırparak ilerlemesi titreşim artı öteleme hareketine örnektir. Hareketle ilgili olarak hangileri doğrudur? Yavaşlayan hareket yapan araçlar ivmeli hareket yaparlar demiş. Doğru. İvme neydi arkadaşlar? Birim zamandaki hız değişimi. Hız değişiminden kasıt ya hızlanacaksın ya da yavaşlayacaksın yani. Yavaşlıyorsan ya da hızlanıyorsan ivmeli hareket yapıyorsun demektir ya. Yeşil dalga 50 km bölü saat yazan bir yolda 50 km bölü saat sabit hızla hareket eden araçlar kırmızı ışığa takılmadan gidebilirler. Doğru. Yeşil dalganın zaten maksadı budur. Titreşim hareketleri ivme harekettir demiş. Doğru bir hareket. Çünkü yavaşlama hızlama var arkadaşlar burada. Mesela şu yayın hareketi. Yayı buradan aşağı doğru çektin bıraktın. Merkezden geçerken, denge konumundan geçerken en hızlı geçecek, yavaşlayacak, hızlanacak, yavaşlayacak, hızlanacak ya. Hızında değişme varsa, sabit hızlı gitmiyorsa bu hareket ivmeli harekettir arkadaşlar. İvmeli harekettir. Dolayısıyla hepsi doğrudur. Yalan yok bunların içinde diyebiliriz. Evet. Devam ediyorum. Fizik biliminde hareketle ilgili olarak demiş. Hareket göreceli bir kavramdır. Onu da geleyim arkadaşlar. Hareket göreceli kavramdır. Hareket göreceli kavramdır. Hemen nerede var? Size söyleyeyim. Hemen sayfa 129. Sayfa 129. Farklı referans noktalarına göre hareket. Hızlıca okuyorum. Dünya üzerindeki varlıkların bu hızla döndüğünü hissetmemesinin sebebi dünya ile beraber hareket etmeleridir. Atmosfer de dünya ile beraber dönmeseydi sürtünmeden dolayı biz yanardık herhalde yani. Müthiş bir hızla dönüyor çünkü. Atmosfer de beraber dönmeseydi sürtüne sürtüne yanardık herhalde yani. Bize döndüğümüz atmosfer de döndüğünden dünya ile beraber hissetmiyoruz bu dönmeyi. Ne alakası var hocam göreceli kavramlarla?
Otobüste seyahat eden bir gözlemci otobüste bulunan diğer yolcuları hareketsiz olarak tanımlarken yol kenarında duran bir başka gözlemci otobüsü ve içinde bulunan tüm yolcuları otobüsle birlikte hareket ediyor olarak tanımlar. Bu olay hareketin göreceli olması şeklinde açıklanır. Göreceli bağıl hareket yani cisimlerin seçilen farklı referans noktalarına göre farklı hareket ediyor olmalarından olarak algılanmasıdır demiş. Evet, göreceli hareket nedir? Hareket görecelidir yani sana göre hareketsiz, bana göre hareketli. Metroda gidiyoruz beraber. İkimiz oturuyoruz, birbirimizi durgun görüyoruz ama dışarıdakiler bizi durgun görmüyorlar ya, hareketle görüyorlar. Demek hareket göreceli bir kavram yani. Öyle değil mi? Referans noktasına göre değişir. Hareket göreceli bir kavramdır. Bir gözlemciye göre hareketli olan cisim başka gözlemciye göre hareketsiz olabilir. Evet, metro örneğinde olduğu gibi. Evrende mutlak durgun bir referans noktası yoktur. Her şey titreşim halinde arkadaşlar. Doğada durgun bir sistem yok. Herkes, atomlar bile titreşim halinde. Elektronlar hareket ediyorlar değil mi? Titreşim var. Bir cismin konumu referans noktasına göre değişir demiş. Evet, konum demek zaten bu demektir. Cismin konumu referans noktası burası. Alırsan cismin buradayken O noktasına göre senin konumun bu. Fakat burada bir X noktası seçtin. Buna göre konumun bu. Bak değişti konumun, gördün mü? O'ya göre konumun bu. Ama X'e göre konumun bu falan dersin yani. Evet, değişir, doğru. Yalan yok, hepsi doğru. Bir aracın konumu ile ilgili olarak demiş kesin doğrudur. Bir noktaya uzaklıkları aynı olan araçların konumları eşittir demiş. Hayır efendim, kesin doğru değil. Neden? Senin konumun artı x, senin konumun eksi x kardeş. O'ya uzaklığın x, x'e uzaklığın da x, x demeyelim buraya ya, a falan diyelim. A falan diyelim. Vektörel ya, konum vektörel olduğunda eşit olamaz. Eşit uzaklıkta olman demek eşit konuma sahip olman anlamına gelmez. Sen eksi x, sen artı x dersin ya tarif ederken. O yüzden yönlü olduğundan eşittir kesin doğru bir ifade değil. Vektöreldir, x vektörle gösterilir dedik ya. Doğru bir ifade. Temel büyüklüktür efendim, yanlış. Neden? Kısa muz var kardeş temeller. Kim onlar? Kısa muz var temeller. 7 tane var. Kimdir onlar? Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk, zaman. 7 tane temel büyüklük var. Bunlar haricindeki herkes türetilmiştir. Yalnız 2'dir kesin doğru olan. Evet. Bir binanın merdiven basamaklarının genişlikleri 20 cm, yükseklikleri 15 cm'dir. Merdivenin K noktasında bulunan emir L noktasına ulaştığında 20 metre yer değiştirmiş oluyor. Yani şöyle gittin, şöyle gittin. K'dan L'ye gittin ya. Peki 20 santim, 20 metre yer değiştirdin ya. Arkadaşlar 20 metre demek ne demek biliyor musunuz? 2000 santimetre demek. 2 sıfır ekle yanına. Peki 20 santimetre çarpı x 15 santimetre çarpı x basamak sayısı. 2000 santimetre. Peki 20, 15, 25x yapar ya burası. Değil mi? 20x burası. 15x burası. 25x burası. 3, 4, 5'in katları olduğu için söylüyorum ha. Pekala 25x 2000 santimetre olduğuna göre 25x uzaklığın 2000 santimetre olduğuna göre x dediğin şey ne kadardır yani? 2000 bölü 25. O da kaçtır kardeş? 80. Kaç basamak varmış? 80 basamak varmış. Güzel soru bence. Yıldız atalım mı? Yıldız hak ediyor değil mi? Bence hak ediyor. ÖSYM tarzı mıdır? Evet tarzıdır. Peki yer değiştirmeyle ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Delta X'te gösterilir. Doğru. Bir hareketlerin ilk konum ile son konum arasındaki farkı eşittir. Doğru. Vektöreldir. Doğru. Yalan yok. Nerede yanlış var burada? Hiçbir yerde yok. Saat 9'u gösteren ve düzgün şekilde çalışan saatin yelkovanın uzunluğu 10 santimetredir. 20 dakika sonra yelkovanın uç noktasının yer değişmesi kaç santim olur demiş. Arkadaşlar yelkovan şuradayken 20 dakika sonra 4'te olacak değil mi saat? 20 dakika sonra demek 4'ün üzerinde olmayacak mı yelkovan? 9.20 geç olacak. Akrebin nerede olduğu bende çok ilgilendirmiyor açıkçası. Peki şunu görebiliyor muyuz acaba arkadaşlar? Tık tık tık. Peki şurası, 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 şurası. Açılara görün bakayım açıları. 90 ya şurası 90 derece ya. 30, 30, 30, 30. Her rakam arası 30 derece olduğuna göre sen 120 derece açtırmış oldun ya. 4 saat 4'ü gösteriyor. Saat 4'ü göstermiyor. Yelkovan 4'ü gösteriyor yani. Peki 12 gösteriyordu. Şimdi 4'ü gösteriyor. Burada 1 var. Burada 2 var. Burada 3 var falan filan. Peki 30, 30, 30, 30'dan ne gelecekmiş efendim? 120 derece gelecekmiş ya. Peki uzunluğu yelkovanın kaç santimmiş? 10 santim. Burası kaç santimmiş? 10 santim. Yer değiştirme dediğin şey senin şu ucunun yer değiştirmesi buradan buraya kadar. Ne kadar yer değiştirme var? Şu vektör kadar. Delta x kadar. Peki ne kadar o? Şunu sormuş aslında bize. Şu, şu, şu. Bu üçgende burası 10 santimse burası 10 santimse arada kaç 120 derece ise geometriniz vardır herhalde o kadarcık değil mi? 10 kök 3 santim olmaz mı arkadaşlar burası? Yani kosinüs teoremi yapmama gerek yok herhalde değil mi? Peki burası 10, burası 10, burası 120 derece ise şu üçgenin karşısındaki kenar, büyük kenar ne olur? Delta x eşittir 10 kök 3 santimetre olur. Yer değiştirmemiz dolayısıyla. Aha, bitti. Evet. Şunları bir tekrar okuyalım mı? Bir cismin yerini ya da konumunu belirlemek için seçilen noktaya referans noktası denir. Konum bir cismin referans noktasına göre yerini belirten vektördür. Yer değiştirme cismin hareketi arasındaki en kısa mesafedir. Sürat birim zamanda alınan yol, hız birim zamandaki yer değiştirme, yol ve sürat skaler, konum yer değiştirme vektöreldir. Sağ olasın. Zaten biz bunları öğrendik herhalde. Güzel öğrenmiş olmamız lazım. Peki arkadaşlar güzel özet yaptık. Devam edeceğim. Görüşmek üzere.